He.
O türküsü zaten.
Onu alayım o zaman.
Ayşe o türkü zaten.
Ayşe teyze, Ayşe teyze, süpürmedim evinizi. Niçin bana darılırsın, ben mi öldürdüm oğlunuzu? Niçin bana kırılırsın, ben mi öldürdüm oğlunuzu? Halbur derler uzun yayla, ben daha görmedim böyle. Halimi sormaya geldim, eşim yaraların heyle. Halimi sormaya geldim, eşim yaraların heyle. Akan sular duruluyor, gelin geri veriliyor. Düğününe gelen millet cenazende bulunuyor. Düğününe gelen insan cenazende bulunuyor. Az giderim, uz giderim, kervan yolu düz giderim. Ben elinden gelin geldim, geri döner kız giderim.
Var ol, var ol koca var ol.
Ben elinden gelin geldim, geri döner kız giderim.
Allah uzun ömür versin.
Emekli Halil Çomruk.